Yaz transfer döneminde adı astronomik rakamlarla anılan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Barış Alper Yılmaz, ayrılık iddialarına Instagram'dan yaptığı paylaşımla cevap verdi. İşte çok konuşulan o paylaşım, Trendyol Süper Lig'de Gaziantep FK ve Karagümrük'ü 3-0'lık skorlarla yenerek 2'de 2 ile başlayan Galatasaray'da hareketli günler yaşanıyor. İki maçta toplam 3 kez fileleri sarsan Barış Alper Yılmaz, performansı ve formda görüntüsüyle dikkat çekmişti. Paylaşımı dikkat çekti, spor kamuoyunda büyük beğeni toplayan ve birçok kulübün ilgisini üstüne çeken sarı kırmızılı futbolcu, sosyal medyadan ilginç bir paylaşım yaptı. Milli futbolcu, Instagram hikayesinde paylaştığı siyah ekranla kısa süre içinde en çok konuşulanlar arasında yerini aldı. Yılmaz'ın, bu paylaşımı hakkındaki transfer iddiaları nedeniyle mi yoksa başka bir durumdan ötürü mü yaptığı gizemini koruyor. Astronomik teklif iddiası, Galatasaray ile son 3 sezonda 3 şampiyonluk yaşayan ve bu başarılarda önemli pay sahibi olan yıldız futbolcu için çarpıcı bir transfer iddiası gündeme gelmişti. Sarı Kırmızılı kulüpten yıllık 2 milyon 500 bin euro alan Yılmaz için Suudi Arabistan ekibi NEOM Sık'nin yıllık 10 milyon euroluk bir teklif yaptığı öne sürüldü. Suudi kulübünün Galatasaray'a teklifinin ise 30 milyon euroyu bulduğu ancak Sarı Kırmızılı kulübün kapıyı 50 milyon eurodan açtığı ve ilk görüşmeden sonuç çıkmadığı iddia edilmişti.